Yürü!
Özlem?
Ya sen bize bunu nasıl yapabilirsin Özlem? Arzu, Melisa, Rıza abi, Sema abla bunlar bizim ailemiz, ailemiz.
Cengiz ne oluyor? Özlem!
Ya sen bizi bu kadar küçük duruma nasıl düşürebilirsin? Ha nasıl?
Abi.
Sakın, sakın bir daha bana abi deme, sakın!
Cengiz, sakin ol. Saçmalama. Ne oluyor? Biri bana hemen bir açıklama yapsın. Cengiz, lütfen bir şey söyle artık. Ne oluyor söyler misin?
Yalnız bırak beni lütfen.
Kız burada bile değildi. Ne yaptı da seni bu kadar sinirlendirdi? Rıza Beylere bir saygısızlık falan mı etmiş? Cengiz söylesene bir şey.
Özlem Mahir'in metresiymiş. Ya benim kardeşim. Ya benim kardeşim günlerdir Mahir'le bir otel odasında kalıyormuş.
Eyvahlar olsun. Duyduklarım doğru mu Özlem?
Nilgün, lütfen şimdi değil.
Abinin söyledikleri doğru mu dedim sana?
Evet doğru. Biz Mahir'le birlikteyiz. Tamam mı? Oldu mu?
Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin Özlem. Sen nasıl yaparsın böyle bir şey? Mahir bizim aile dostumuz, iş ortağımız. Her şeyi bırak. Her şeyi bırak. O adam evli. Anladın mı? Bunu nasıl içine sindirdin? Ha? Yok. Yok. Başımızda bu kadar dert varken şimdi bir de bununla uğraşacağız. Allah kahretsin.
Nilgün, lütfen sonra konuşalım.
Hayır efendim. Sen Mahir'le gönül eğlendirirken biz burada nelerle uğraşıyorduk haberin var mı? Ha? Yetimhaneden bir kız çıktı ortaya. Ali'yi araştırıyor.
Ne?
Selim'in gerçekleri öğrenmesi an meselesi.
Anne. Neymiş benim öğrenmemem gereken gerçekler? Ya bir şey söylesenize. Anne, hala. Neymiş o gerçekler? Ne saklıyorsunuz yine benden?
Benimle ilgili şeyler var Selim. Annem bana kızıyordu. Senin öğrenmenden, üzülmenden korktu.
Hala sen ne yapmış olabilirsin ki beni üzecek?
Ben Amerika'ya hiç gitmedim, tamam mı? Buradaydım, İstanbul'daydım. Annenlerin de haberi yoktu. Yani ben herkese yalan söyledim.
Neden yalan söyledin?
Çünkü benim bir sevgilim var.
Bundan daha doğal ne var hala? Sen bekar bir kadınsın. Annemden izin mi alacaksın? Sen halamı bu yüzden mi bağırıyordun? Ya çocuk mu bu kadın? Benim hayatım bitti, bir de başkalarının hayatına mı karışmaya başladın sen?
Oğlum. Bak bilmediğin şeyler var. Bana daha fazla haksızlık etme. Tamam mı? Tamam mı?
Zaten yakında her şeyi öğreneceksin sen de. Selim lütfen şu anda çok kötüyüm, tamam mı? Ne olur beni biraz yalnız bırak. Olur mu?